Hepsi bir arada ya.
Ses, ses geliyor mu?
Bir dakika ses ol.
Tamam geliyoruz size.
Çocuklar oldu. Oh kurtuldu çocuklar.
Hepsi orada mı? Hepsi.
Çocukların hepsi oldu.
Gökhan oraya aç. Oraya da çık. Oraya da.
Orayı da aç hemen açıver.
Altını da çık.
Orada
Hemen açıverin.
Aynı oda değil.
Abi şu araya atalım onları.
O şeye Kerim abi
Şuraya koy kayalım ya.
Kimsin?
o grader'e söylen de bu tarafa başlamasın bak.
Çocuklar tamam. Sesi, nefesinizi harcamayın size geliyoruz.
Buraya geldi onlar. O gidin onlara söylen buraya başlamasın bak.
Tamam nefesinizi
Üstümüze yıkılır.
Hayır başlamasın sakın.
harcamayın diyor.
Dört kişi var değil.
Üstümüze yıkılır bak.
Oraya aç, oraya aç. Şuraya gel.
Aynı
Şurayı.
Geliyorum abi. Geliyorum. Ben oraya geliyorum hemen. İlyas sen orada kal. Ben bakabilir miyim abi ya?
Bir alalım onların boşuna. Buraya da gireriz zaten.
Tamam.
Ona
Kıpırdat şunu dayanıyorsa sakat olur diyor.
Onlar bir alttan çıksın bir.
yok işte
Bak şu ayrılmış gibi.
Acele etme.
sıkışmış araya. Bunda bir şey olmaz.
Çocuklar nerede abi?
Çilir.
O gir o Adem abi o
Yok.
Dur.
binmiş bineceğiz.
Bunu çekerken yaralamasın anladın mı?
Tamam bağırmayın, hiç ses yapmayın.
Bağırmayın. Geliyoruz. Geliyoruz.
Nefesinizi harcamayın. Biz size geliyoruz.
Tut şunu.
Na, şu an buradayız.
Beraber çıkacağız buradan bağırmayın.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
Tamam çocuklar bağırmayın. Buradayız.
Buradayız çocuklar buradayız geliyoruz.
Tamam bağırma, bağırma.
Sakin olun.
Yaralanmaman lazım.
Oğlum belki üstüne baskı yapmıyoruz değil mi biz?
Bağırdıkça boğazı duruyor.
Anlamıyor, anlamıyor.
Anlamıyor bizi.
Geliyor teyzeciğim geliyor. Türkçesi yok.
Yabancı.
He he yabancı Türkçesi yok.
Suriyeli mi?
Büyük bir.